Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Puf puf kabaran bir poğaça yapacağım. Şimdi dilerseniz malzemeleri anlatayım. dört yumurta, iki bardak yoğurt, bir tatlı kaşığı tuz, iki tane kabartma tozu, bir bardak sıvı yağ ve yaklaşık dört buçuk beş bardak un. Ben biraz malzemeyi fazla tuttum. Bugüne özel. Bugün misafirlerim var. Hem bunu yaparken değerlendirip sizlerle de paylaşmak istedim. İlk önce dört tane yumurtamızı ilave ediyoruz. iki bardak yoğurdumuzu ilave ediyoruz. bir bardak yağımızı ilave ediyoruz. Ve bunu pürüzsüz olana kadar karıştırıyoruz. Evet, pürüzsüz olana kadar karıştırdık. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave edeceğiz. Hepsini birden boşaltmayalım. Kontrollü bir şekilde dolduralım unu. Şöyle. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz, iki tane kabartma tozumuz ve bunu da yine kontrollü bir şekilde karıştıralım. Yavaş yavaş ununu ilave edelim. Önce bir çırpıcı yardımıyla, ondan sonra elimizle yoğurmaya başlayalım. Dediğim gibi puf puf kabaran bir poğaça. Malzemeleri de gayet kolay. Evde bulunabilecek malzemeler. Yine biraz un ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Ben beş bardak e, un ayarlamıştım buna. beş bardak undan yarım bardak fazla aldı. Yani beş buçuk bardak un kullanmış oldum. Biraz hamurumu dinlendireceğim. Dinlendirdikten sonra da bezeleri hazırlayıp tepsime hazırlayacağım. Üzerini süslemek için de ben şöyle yaptım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çörek otunu ve susamı karıştırdım. Bu şekilde kullanıyorum yaptığım hamur işlerime. Üzeri için de bir yumurta sarısını çırptım. Hazırladım. Hamurum dinlendikten sonra aşamaya geçeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, hamurum dinlendi. Gördüğünüz gibi göz göz olmuş. Muhteşem bir şekilde kabardı. Kendine geldi. Şimdi hamurumu tepsiye yerleştireceğim ve fırına.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Ben sade bir poğaça yapıyorum. İç malzemesi hazırlamadım. Çünkü sade poğaça daha çok tercih ediliyor bizde. O yüzden sade poğaça yapıyorum. Şimdi tepsimi tamamlayıp hemen dönüyorum. Evet, geldik arkadaşlar. Tepsimi tamamladım. Şimdi yumurta sarısını üzerine sürüyoruz. Evet arkadaşlar, yumurta sarılarını üzerlerine sürdüm. Şimdi yine göstermiş olduğum gibi çörek otunu ve e, susamı bu şekilde böyle kavanozumda birleştiriyorum. Hem daha pratik, kullanımı daha kolay. Bu şekilde hamur işlerimde kullanabiliyorum. Şu şekilde bakın, gördüğünüz gibi böyle. Hem de kullanımı daha kolay benim için. Evet arkadaşlar, minik dokunuşlarla puf puf kabaran poğaçalarımı süsledim. Şimdi yüz seksen derecede ısıtılmış fırına gönderiyorum. Puf puf kabaran poğaçalarım şu anda fırında. Çok da güzel kabardılar ve kızardılar. Bir beş dakika sonra çıkartacağım. Ve arkadaşlar poğaçalarım hazır. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir koku sardı. Çok da şöyle çok sıcak. Size göstermek için şöyle bir göstereyim. Bakın. Daha sıcacık. Dumanı üstünde. Dediğim gibi içini boş yaptım. Yani maydanoz, kaşar, peynir hiçbir şey kullanmadım. Sade yaptım bu şekilde. Çok da güzel kızardılar. Bak yapıyorum. İç malzemesi hazırlamadım. Çünkü sade poğaça daha çok tercih ediliyor bizde. O yüzden sade poğaça yapıyorum. Şimdi tepsimi tamamlayıp hemen dönüyorum. Evet, geldik arkadaşlar. Tepsimi tamamladım. Şimdi yumurta sarısını üzerine sürüyoruz.
Evet arkadaşlar, yumurta sarılarını üzerlerine sürdüm. Şimdi yine göstermiş olduğum gibi çörek otunu ve e, susamı bu şekilde böyle kavanozumda birleştiriyorum. Hem daha pratik, kullanımı daha kolay. Bu şekilde hamur işlerimde kullanabiliyorum. Şu şekilde bakın, gördüğünüz gibi böyle. Hem de kullanımı daha kolay benim için. Evet arkadaşlar, minik dokunuşlarla puf puf kabaran poğaçalarımı süsledim. Şimdi yüz seksen derecede ısıtılmış fırına gönderiyorum. Puf puf kabaran poğaçalarım şu anda fırında. Çok da güzel kabardılar ve kızardılar. Bir beş dakika sonra çıkartacağım. Ve arkadaşlar poğaçalarım hazır. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir koku sardı. Çok da şöyle çok sıcak. Size göstermek için şöyle bir göstereyim. Bakın. Daha sıcacık. Dumanı üstünde. Dediğim gibi içini boş yaptım. Yani maydanoz, kaşar, peynir hiçbir şey kullanmadım. Sade yaptım bu şekilde. Çok da güzel kızardılar. Bakın. Muhteşem oldular. Şöyle dediğim gibi. Umarım beğenirsiniz. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Bildirim almak için bildirim butonuna basın. Abone olmayı da unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Hoşça kalın.